İyi akşamlar.
Detay alalım röportajdan önce. Sonra
Önce bir detay alalım. Evet, acelemiz yok zaten.
abi gezmeyin.
Bir görüntü alalım. Telefonları çok içe sokmayalım. Detaylar tamamsa Esra Hanım, sizi şöyle ortaya alabilir miyiz? Röportaj alanına. Evet, bir on saniye yerleşelim. Bana da bir alan aç.
Pardon abi. Evet.
Tamam mıyız?
Evet.
Evet, iyi akşamlar Esra Hanım.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz?
Çok da çok iyiyiz bizler de. Ayaklı Gazete ödül törenindeyiz. Neler söylemek istersiniz? Galiba bir sürpriz ödül alacak mısınız? Verecek misiniz?
<laughs> Ben ödül e, alacağım ya da vereceğimi bilmiyorum. Bilmemem söylendi.
<laughs>
E, bakalım, bekliyorum bugün bir ödül.
Hı hı. İnşallah hayırlısı olsun diyelim.
Güzel bir akşam olacak. Evet.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Romantik Hırsız galiba sete çıktı.
Evet, evet.
Hayırlı olsun diye.
Yok, Romantik Hırsız girecek on beş Mart'ta Netflix'e.
Ben bitti. Aa, süper.
Hı hı, evet. Onu çektik, bitirdik.
Hı hı.
Ee, on beş Mart'ta Netflix'te gösterimde olacak.
Hı hı.
Sonra Bir İhtimal Daha Var girecek Netflix'e. Aynen.
Evet, Ata Demirer'le olan, aynı zamanda Atatürk birinci filmi ve ikinci filmi de hala vizyonda devam ediyor.
Evet, evet. İzlediniz mi? Beğendiniz mi?
Harika. Oyunculuklar da harika. Konu zaten harika.
Çok sevindim. Evet. Ben de çok memnunum ve çok mutluyum.
iki bin yirmi dörde çok hızlı giriş yaptınız. Bunlar iki bin yirmi üçte çalışmalardı.
Evet.
iki bin yirmi dörtte neler var? Peki var mı yeni bir dizi projesi? Televizyon, dijital?
Ee, ana akımda olmak istiyorum. E, senaryo okuyorum. E, muhtemelen yakın zamanda bir şey olur, duyarsınız siz de. Ama şimdilik televizyonu bekliyorum. Belki güzel bir dijital e, gelebilir.
Biraz da sosyal medyada paylaştığınız her fotoğrafın altı yorumlarla doluyor.
Ne yorumları geliyor?
İnanılmaz beğeniliyor.
Aa, ne güzel.
Siz neler söylemek istersiniz bu yorumlarla ilgili, gelen paylaşımlara tepkiler?
Ben çok mutluyum ya. Yani bu sanırım bir insanın alabileceği en güzel hediye. Yani bundan daha güzel bir şey olamaz. Çok memnunum, sağ olsunlar.
Harika o zaman. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
İyi eğlenceler dileriz. Çok sağ olun.
Sağ olun. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Bu taraftan özür
Abi bir şey diyeceğim. Bu böyle olmaz.
Tamam seninki.
Mikrofonlar.
Senin.